Merhaba değerli izleyiciler. Albay Dursun Çiçek'le birlikteyiz. Kurmay Albay Deniz Dursun Çiçek. Neden Albay Dursun Çiçek diyorum? Çünkü Türkiye kamuoyu kendilerini Deniz Kurmay Albay Dursun Çiçek diye tanıdı malum. Ama sonradan emekli olduktan sonra işte o Ergenekon, Balyoz kumpaslarını FETÖ'nün yaşadıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği de yaptı. Şu anda da eski bir milletvekili olarak çalışıyor. Siyasi faaliyetlerle devam ediyor. Şimdi Dursun Bey merhaba öncelikle.
Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum. İzleyicilere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Hepimize kolay gelsin. Size daha da kolay gelsin. Önümüz hafta yine o 2009'larda, 2010'larda yaşadığınız kumpasa benzer bir yani o kadar ağır olmasa da bir iftira ile karşı karşıyasınız.
İftira ile karşı karşıyayız, evet.
Hala bu işte FETÖ belasıyla kaynaklı işte kavganız, mücadeleniz sürüyor. Bugün Sayın İlker Başbuğ, 26. Genelkurmay Başkanı ifade verdi. AKP milletvekillerinin şikayeti nedeniyle. Siz de çarşamba günü ya da pazartesi günü önümüz hafta ifade vereceksiniz.
Evet. Bir hafta içinde uygun bir günde gidip aynı konuda ifade vereceğiz.
Şimdi komutanım nedir bu olaylar? Yani FETÖ'yle mücadele ediliyor mu? Mesela AKP'li bir işte medya tanıtım başkan yardımcısı Emre diye bir çocuk geçti.
Ayvalı, Emre Ayvalı, evet.
Emre Cemil Ayvalı, evet, geçtiğimiz 2-3 gün önce CNN televizyonunda dedi ki işte silahlı kuvvetlerde darbeci bir Kemalist yapı vardı. Biz o darbeci Kemalistleri tasfiye etmek için FETÖ'cülerle ittifak yaptık dedi ve işte Kemalistleri tasfiye etmeye çalıştık. Evet kardeşim, yaptıksa yaptık FETÖ'cülerle ittifak, FETÖ'yle ittifak falan dedi. Ne görüyorsunuz hakikaten siz bu işin içinde olan, işte irtica ile mücadele eylem planını hazırlamakla suçlanan, AKP'yi iktidardan devirmeye çalışmakla suçlanan, o planları yapmakla suçlanan dönemin kurmay albayı Dursun Çiçek olarak bugün ne düşünüyorsunuz?
Evet. Aslında Sayın Ayvalı'nın açıkladığı konu, en son bir ay önce bir programda beraberdik. İşin esası yani. Şimdi 2007'den itibaren ne yazık ki devlet paralel yapı, yani siyasi milletin seçtiği iktidarla emperyalizmin seçtiği FETÖ Türkiye'yi birlikte yönettiler.
Hı hı.
Ve bu birlikte yönetmenin amacı da milli unsurlar, milli ordu kim varsa onları tasfiye edip Kendilerine göre bir devlet nizamı oluşturmaktı. Benzer şeyleri gizli tanık, tanık, kamu görevlisi onlarca kişi söyledi. Mesela İbrahim Okur var. Bu 25-26 Haziran 2009'da Adalet Bakanı Yardımcısı. Sonradan HSYK, Hakim Savcılar Yüksek Kurulu Başkan Yardımcısı oldu. Şimdi itirafçı FETÖ mahkumu, eski bir hakim.
Evet.
Yani o bütün süreçler anlatıyor. Nasıl iktidarla FETÖ hangi kadrolarla nasıl pazarlıklar yaptı. Yargıtay için o 160 kişilik blok için neler yapıldı. Kim nereye atıldı, atandı. Davalar için hakim savcıların atamaları nasıl yapıldı. En ilginci de gizli tanık Efe diye bir eski İliç savcısı var. Bayram Bozkurt.
Evet.
Osman Şanal o dönemde Erzurum özel yetkili savcısı. Tabii Adalet Bakanı'yla çok yakın ilişkileri var. Şeyi sıkıştırıyorlar bu Osman Bayram Bozkurt'u. Biraz disiplinsiz bir tip. Seni diyorlar atacağız. Bu kadar suç işledin. Tabii meslekte kalmak için yapmayacağı şey yok. Ama diyorlar gizli tanık olursan, bizim verdiğimiz şeyleri okursan seni tekrar savcılığa kabul ederiz. Sene 2009. Bu da bakıyor kaçışı yok.
Hı.
Daha büyük garanti isterim diyor. Ankara'ya götürüyorlar bunu. Adalet Bakanı Sadullah Ergin ve Genel Başkan Yardımcısı hukuktan sorumlu Hayati Yazıcı ile görüşüyor. Görüştürüyorlar. Bunlar şimdi tekrar itirafçı oldu. Sonra kaçırdılar bu konuşmalar. Baktılar ipin ucu siyasi ayağa doğru gidiyor. Tekrar firar etti. Yani mahkum olmasına rağmen firar ettirdiler, kaçırdılar. Onlar diyor ki ya biz o özel yetkili savcılar askeri vesayetle mücadele ediyor. Güzel işler yapıyor. Onlara destek olmak lazım. Onlara yardımcı ol. Önce savcılıktan istifa et. Bu gizli tanıklığı yap. Sonra bir fırsatını bulur. Seni tekrar savcı yaparız. Eşi de devlette eczacı. Yani kamuda görevli. Bu deneni yapıyor. Önce Erzincan'da işte Dursun Çiçek geldi. Ordu komutanıyla Cihaner'le görüştü filan. Uzaktan görüp bize karacı elbisesi giydiren iftiracı yaratık var ya, ondan bahsediyorum. Sonra geldi iki gün Silivri'de gizli tanık olmasına rağmen mahkeme kendisinin siyaset iktidar arkasında açık tanık olarak yapacağım dedi. İki gün millete, bizlere küfretti, orduya küfretti. Şimdi bu adam gerçek itirafçı oldu. Bu bütün kirli ilişkileri anlatıyor. Yani bu isimleri de veriyor. Mecliste yakaladım bir gün Hayati Yazıcı'yı. Dedim ki böyle böyle diyor. Bu doğru mu? Evet komutanım dedi. Biz o zaman böyle diyorduk dedi. Yani biz bu özel yetkili mahkemelerin askeri vesayetle mücadele ettiğini sanıyorduk. Herkese de bu konuda Yardımcı olun özel yetkili savcılara diyorduk dedi. Yani şimdi Ayvalı'nın açıklaması bundan farklı bir şey değil. Yani iktidarın olaya bakış açısı bu.
Hı hı. Yani Hayati Yazıcı şu anda halen de AKP'nin genel başkan yardımcısı ve çok önemli bir kurmayı Tayyip Bey'in de.
Evet, evet. Evet.
O size bizzat söyledi, itiraf etti yani.
Benzer şeyler yaptığımızı söylüyor. Hatta daha ilginci var, hatırlarsınız. Bir Cumhuriyet Savcısı özel yetkili, Başsavcı Erzincan Başsavcı Cihan Er'in odasını bastı.
Hı hı.
Polis gücüyle derdest etti, güç kullanarak ve Türk tarihinde ilk defa böyle bir şey oldu. O olaydan hemen sonra o 5 kişilik Hakim Savcılar Yüksek Kurulu ki son kuruldur olaya sahip çıkan. Bu Osman Şanal'ın yetkilerini aldı yaptığı hukuksuzluk karşısında. O kurulun başkanı olan Adalet Bakanı ve Müsteşarı, hatırlayın, 2009 yılında bu Yüksek Hakim Savcılar Yüksek Kurulu'na sahip çıkmak yerine, ki hukukun, adaletin gereğini yaptılar, Osman Şanal'a sahip çıktı. Sabahın 6'sında Adalet Bakanlığı'nda basın toplantısı yaparak yine tarihte ilk defa Osman Şanal'ın yetkilerinin alınmasına itiraz etti. Yani başkan olduğu kurulun verdiği kararlara itiraz etti.
Hı hı.
Dolayısıyla o süreçte ne yazık ki Ayvalı'nın dediği gibi iktidarla FETÖ milli güçlere karşı, Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı ortak hareket ettiler ve bizleri hedef seçtiler. İşte imzamızı taklit ederek sahte planlarla, sahte dijital verilerle balyoz davalarında binlerce askeri, Cumhuriyet aydınını tasfiye ettiler, mağdur ettiler, yıllarca cezaevlerinde işkence yaptılar, iftira ettiler. Bize Ergenekoncu dediler, darbeci dediler, terörist dediler, sahtekar dediler. Yani vatandaşı birbirine kırdırmak için işte FETÖ'cüleri, o zaman FETÖ'ydi, masum insanları FETÖ'ne cezaevine atmak için komplocu dediler. Bunların hepsi iftira. Biz bunların açığa çıkmasını isteyince şimdi bize iftiracı olarak suç duyurusunda bulundular.
Hı.
Talimatla, Cumhurbaşkanı talimatıyla 6 kişi bizim hakkımızda suç duyurusunda bulundu. Aradılar, taradılar. İlker Paşa'ya hakaretten, bana da iftiradan suç duyurusunda bulundular.
Şimdi komutanım bu olay nedir? Şimdi İlker Paşa'nın ve sizin hakkınızda yapılan 6 AKP milletvekilinin ki Tayyip Bey'in talimatıyla yaptılar hakikaten. Tayyip Bey de zaten onu açık talimat olarak bir canlı yayın sırasında söyledi anımsadığım kadarıyla. Nedir size yönelttikleri iftira? Bu İlker Paşa'nın dikkat çektiği 2009 tarihli galiba yasa 26
Şimdi evet, 25-26 Haziran 2009. Şimdi
o yasa değişikliği nedir? Ne sonuçlar doğurmuştur? Neden önemli?
İlker Paşa konuyu gündeme taşıyıp gündemde tartışılınca ben de o geceki meclis tutanaklarını açtım. Herkese açık bu tutanaklar.
Evet. Hı hı.
Tutanakları inceledim. Ne olup bittiğine baktım. Olan şu. Şimdi AB uyum yasaları kapsamında Başbakanlığın imzasıyla bir tasarı geliyor meclise. Tasarıda askerlerin yargılanmasıyla ilgili hiçbir madde yok.
Hı hı.
Ne oluyorsa gece saat 1'de meclis kapanmak üzereyken bir önerge veriliyor. Meclis çalışmaları devam etsin diye bir ara veriliyor. 10 dakika sonra geliyor bu askerlerin yargılanmasını özel yetkili, sivil yargı falan değil. Yani FETÖ'ye teslim ettikleri özel yetkili mahkemelere, askerlere teslim etmek için 10 dakikada bir değişiklik yapılıyor.
Yani Hayati Yazıcı'nın size parlamentoda söylediği şey değil mi? Ya özel yetkili savcılar vesayetçi yapıyla mücadele ediyordu.
Evet, onların işini kolaylaştırmak için. Bu olaydan önce de Zekeriya Öz ve Mehmet Ali Pekgüzel Ankara'da gizli tanık Osman Yıldırım ikna için geliyorlar. O biliyorsunuz Danıştay saldırısının azmettiricisi. Oradan da özel yetkili Sayın Öztürk diye Cumhuriyet askeri savcıya uğruyorlar.
Evet, evet.
Askerlerin nasıl tutuklanacağını, hangi yasaların buna engel olduğunu filan böyle araştırıyorlar. Yani bir yasal çalışma da yapıyorlar.
Ha.
Yani oradan tabii şu çıkıyor. Askeri yargı da bir anayasal yargı. Genelkurmay karargahında işlendiği iddia edilen o sahte planın konusu zaten askeri yargı, askeri savcılık hemen soruşturma açtı ve 24 Haziran'da yani 12'sinde başladı, 12 gün sonra takipsizlik verdi. Genelkurmay'da böyle bir plan hazırlanmamış dedi. Benim bilgisayarlarımı, evimi, her şeyimi baktılar ve bu bir kumpas, bir sahtekarlık ürünü.
Hı.
Bunu yapanı amacını bulun diye özel yetkili savcılığa dosya gönderildi. Yani dolayısıyla o süreçte FETÖ militanı, hakim, savcılar, kolluk askerleri tutuklamak için bir arayış içinde. İşte bu arayışın sonucunda da böyle bir önergeyle, bir gece yarısı operasyonla yasayı değiştirdiler. Tabi bu yasa anayasaya da yasalara da aykırı. Bunu bildikleri için
Komutanım şunu bir daha altını çizmek istiyorum. Yani o yasa İlker Paşa'nın dediği 26 Haziran 2019 tarihli o önerge, 2009 tarihli önerge çıkmadan önce Zekeriya Öz ve Mehmet Ali
2009 Pekgüzel duruşma savcısı Ergenekon'un, evet.
Pekgüzel Ankara'ya gelerek siyasilerle temas ediyorlar. Belki de onlar mı yol gösteriyorlar böyle bir yasa değişikliği yapın diye.
Tabii yani FETÖ'cülerin mutfağında hazırlanan bir tasarı, önerge.
Hı hı. Hı hı.
Daha da önemlisi mecliste Adalet Bakanı'nın yanında İbrahim Okur var. İbrahim Okur kim? Adalet Bakanı Yardımcısı şimdi FETÖ sanığı, FETÖ itirafçısı, FETÖ mahkeme.
Evet.
Yani
O zaman Adalet Bakanı da Sadullah Ergin mi?
evet, onu zaten önerge görüşürken o da yanında. Yani mecliste.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla FETÖ militanı bürokrasinin, Adalet Bakanlığı bürokrasisinin hazırladığı bir önerge ve bu soruşturmayı yürüten FETÖ militanı savcıların, kolluğun istediği bir değişiklik. Bu yasa çıkınca, gece yarısı çıkınca ertesi gün İlker Paşa durumu görüşmek üzere Başbakan'a gidiyor, Cumhurbaşkanı'na gidiyor, Sayın Deniz Baykal'a gidiyor, yani muhalefet liderine gidiyor, diyor ki böyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Bizi FETÖ'nün hakim olduğu özel yetkili mahkemelere teslim ediyorsunuz. Bunun sonuçları çok ağır olur.
Yani devletin çivisi çıkar. Lütfen bunu imzalamayın diyor Cumhurbaşkanı'na.
Hı hı.
Ne yazık ki Cumhurbaşkanı 8 Temmuz'da bunu onaylıyor ve yayınlıyor.
Abdullah Gül.
Abdullah Gül o dönemde. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Aralık'ta da bunu iptal ediyor anayasaya aykırı bulduğu için.
Hı hı.
Ama aynı süreçte anayasa referandumuyla o FETÖ'nün ölüleri bile kaldırın, evet oyu kullanın dedi anayasa referandumda bu çağ dışı, bu askerlere yönelik hukuksuz karar anayasa değişikliğiyle kabul ediliyor.
O 12 Eylül 2010 Anayasa referandumu.
Evet, 2010 referandumda biliyorsunuz aynı şeyde Hakim Savcı Yüksek Kurulu'da FETÖ'cülere teslim edilmişti bu değişiklikle.
Hı hı. Evet, evet.
Bir de şurada önemli bir nokta var. Şimdi yasa önerge 25-26 Haziran gecesi çıkıyor. Aynı gün beni ifadeye çağırıyorlar İstanbul'a. Askeri savcı takipsizlik vermesine rağmen 30 Haziran'da beni tutukluyorlar Beşiktaş'ta.
Hı hı hı.
Ama daha yasa
Ha, siz o tamam
yayınlanmamış, yürürlüğe girmemiş.
yürürlüğe, yani resmi gazete yayınlanmamış ama FETÖ'cü savcı.
Yetki verilmiş yani, arkalarında siyasi iktidar var. Dolayısıyla pervasızca bunu uyguluyorlar.
Ha, tamam.
8 Haziran'a, 8 Temmuz'a kadar aslında uygulayamazlar. Çünkü askeri yargı yetkili anayasal olarak yasa yürürlüğe girmemiş. Ama FETÖ'cü, hakim, savcı yasaması tanımıyor.
Hı hı.
Çünkü arkasında sonuna kadar iktidar var.
Hı hı.
Hatta gizli tanık yasasından 6 ay önce gizli tanık yapıp ifadeler alıp iddianamelere soktukları örnekler var. Haberal'a olayını hatırlayalım. Haberal'a haksız yere tutuklandı diye tutuklama kararı veren hakimler tazminata mahkum edildi. Bir yasa değişti. Bu tazminatı hakimler yerine devlet öder hale getirdiler. Yani
Evet, hatırlıyorum.
FETÖ yargısının, FETÖ adli kolluğunun, polisinin arkasında sonsuz bir siyasi destek var. Siyasi iktidarın desteği var.
Ki dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan'ın Zekeriya Öz'e zırhlı başbakanlık arabasını gönderdi, verdi, tahsis ettiği dönem galiba aynı güne.
Evet, evet. O da evet, o da çok sembolik ve önemli.
Şimdi komutanım şöyle baktığınızda diyelim ki o yasa çıkmasaydı, yani asker kişilerin sivil mahkemelerde yargılanmasının önü açılmasaydı nasıl gelişirdi bu süreç? Hiç onu düşündünüz mü?
Evet, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Şimdi biz o dönemde bazı şeyler de kabul ederek askeri mahkemede ıslak imzalısında bulduk dediklerinde soruşturmayı tekrar açtırdık. Uyuşmazlık mahkemesine götürüp askeri yargıya devri için, yani özel yetkili mahkemelerin elinden bu dosyaları almak için bir plan yaptık. Ama ne yazık ki askeri yargıda da o döneminde baktık ki bayağı yapılanması var. Ona rağmen askeri yargıya daha güveniyorduk. Eğer o süreçte bu kumpas davaları kesilmiş olsaydı ki işin başıydı daha.
Hı.
Dolayısıyla FETÖ'nün silahlı kuvvetlerde ve kamuda yapılanması, büyümesi ve süreci devleti ele geçirmesi mümkün olmazdı. Bizim orduda kalmamız mümkün olacağı için, onlar üzerindeki denetimimiz, kontrolümüz devam edeceği için, onları tasfiye edeceğimiz için 15 Temmuz'un olmayacağı kesindi. Yani ben adım gibi eminim.
Hı.
Çünkü bizim görev yaptığımız birim bu konularla ilgili kritik bir birimdi. Zaten beni tutukladıktan 6-8 ay sonra o birimlerin hepsini kapattırdılar. Yani rahat çalışmak için. Tabii sanık olan
Sizin, çok özür dilerim hocam, komutanım. Şimdi anımsamayanlar için sizin birim neydi? Onu bir şey yapar mısınız?
Bilgi Destek Birimi, bir önceki ismiyle Psikolojik Harekat Birimi, esas görevi de devlete ve kurumlarına
Hı hı.
negatif algı yaratan, bozgunculuk yapan, kamuoyunda güvenilirliğini azaltan propagandaları, karanlık propagandaları tespit edip devlet çapında bilgiler, planlar yapılmaktı. Yani 24 Haziran'da mesela 24 Ağustos 2004'te FETÖ'ye karşı tedbir alınması gerektiğine karar veren Milli Güvenlik Kurulu'nun mutfağı da bizim dairenin yaptığı işler.
Hı hı. Ha.
Yani o çalışmalar yapardık.
Öyle mi? Ha.
Milli Güvenlik Kurulu'yla beraber, Toplumla İlişkiler Başkanlığı'yla beraber onu yapardık.
Ha.
Özel kuvvetlerde bunu alanda uygulamasını yapardı. Hatta Bilgi Destek Dairesi'nin bir alayı vardı. 4 tane tabur, 60'ar kişi eğitilmiş, kurstan geçirilmiş, konferanslar veren, işte Ermeni iddiaları, Yunan sorunları, Ege sorunları, milli sorunlarımıza hakim subay, astsubaylarımız vardı. Bunlar Türkiye'nin her tarafında, dünyanın her tarafında Türkiye'nin milli çıkarlarını savunurlardı. Tabii bütün bu süreçleri körlettiler. Ordunun kendi savunma mekanizmalarını pasifize ettiler. Binlerce askeri sanık yaptılar, şüpheli yaptılar. Bir o kadarı da ya tehlike bana da geliyor, beni de sanık yapacaklar deyip mecbur hizmeti bitirmişse, emekliliğini hak etmişse ordudan ayrıldı. Büyük bir boşluk oluştu.
Hı hı.
Cumhuriyetçi ve Atatürkçü subaylar, askerler açısından söylüyorum. Ve bu boşluğu FETÖ'cülerle doldurarak 15 Temmuz'un taşlarını döşediler. O 15 Temmuz'daki karanlık geceyi Türk milletine yaşattılar. Yani bu süreci biz 2009'da kesebilseydik, davalar askeri yargıda kalsaydı kesinlikle 15 Temmuz'u Türkiye yaşamazdı.
Evet. Hakikaten enteresan. Ya gece yarısı yapılan bir yasa değişikliğinin Türkiye'ye ödettiği bedeli burada maliyeti görüyoruz.
Maliyet. Maliyet.
Peki bugün itibarıyla FETÖ ile mücadelede hakikaten samimi gidiliyor mu? Bu işte arada böyle dil sürçmeleri gibi yapılan itiraflar ve işte FETÖ'nün siyasi ayağı, siyasi ayağı diye böyle bir karşılıklı suçlama ve bir kara propagandaya dönüştü. Nasıl görüyorsunuz bugün FETÖ ile mücadele? FETÖ hala mesela geçtiğimiz günlerde 3-5 gün önce Ege Ordu Komutanı'nın emir subayı da FETÖ'cü diye tutuklandı.
Evet. Evet.
Yani hala FETÖ'cüler böylesine aktif ve kritik görevlerde bulunuyorlar mı? Tasfiye yapılamıyor mu?
FETÖ tabii bir emperyalist proje. Türkiye kadar yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da, Afrika'da, dünyanın her tarafında organizasyonu var. Yani CIA ve Mossad'ın desteklediği bir yapı. Dolayısıyla dış birimlerin tamamı çalışıyor. Yani Zekeriya Öz şimdi Almanya'da lüks bir yerde yaşıyor, lüks bir hayat geçiriyor. Yani Türkiye'de aranan helikopterlere kaçmış askerleri Yunanistan teslim etmiyor. FETÖ zaten Amerika'nın kucağında oturuyor, teslim etmiyor.
Hı.
Dolayısıyla dışarıdaki gücü giderek arttığı ve korunduğu sürece Türkiye'de tehdit olmaya devam edecek. Çünkü umutları var. Tekrar eski düzenleri kurup Türkiye'ye ele geçirme umutları var. O açıdan FETÖ ile mücadele çok uzun soluklu mücadele. İktidarın da en büyük zafiyeti bu konuda, hassasiyeti, suç ortaklığı dönemine parmak bastığımızda, ayak bastığımızda hopluyorlar. Çünkü kendileri de suça ortak. Yani şimdi o süreçte yine 2010'da başbakan, dönemin başbakanı ıslak imza da bulundu. Dursun Çiçek'i tutuklayın anlamında 4 tane açıklaması var. Biz de bunun üzerine diyoruz ki soruşturma var. Yargılanma, soruşturma hakkımızı ihlal ediyor. Biz başbakan hakkında suç duyurusunda bulunduk. 20 gün sonra bir tutuklandık. 4,5 sene cezaevinde kaldık.
Hı.
Yani biraz önce söylediğim örnekler, özel yetkili savcılara sağlanan imkanlar, bizim tutuklanmamızı ve hukuksuzluğu gören hakimlerin direnci karşısında onları tayin eden, süren, komple özel yetkili mahkemeleri FETÖ'cü militanlara teslim eden Adalet Bakanlığı, eğer Cumhurbaşkanı gerçekten kandırıldıysa, aldatıldıysa bunu en başta Adalet Bakanı yaptı.
HSYK. Hı.
Çünkü o aradaki köprüyü o kurdu. O açıdan binlerce örnek var böyle. Siyasi iktidar zaten destek vermese FETÖ militanı, hakim, savcı, polis hiçbir şey yapamaz. Yapamadılar. Hepsini gördük.
Peki son sorumu soracağım.
Evet.
Şimdi dönem o Adalet Bakanı dediğiniz Sadullah Ergin.
Evet.
İşte Cumhurbaşkanı dediğiniz Abdullah Gül o dönem.
Evet.
Başbakan Tayyip Erdoğan. Zaten Tayyip Erdoğan'a karşı muhalefeti yapıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde.
Evet.
Siz de bireysel olarak da. Şimdi Sadullah Ergin Deva Partisi'nde kurucu oldu Ali Babacan'la birlikte. Deva Partisi ve Ali Babacan'ın arkasında Abdullah Gül de var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde önümüzdeki süreçte muhtemelen Deva Partisi ile de işte o Millet İttifakı içinde AKP'ye karşı bir blok oluşturma durumu olacak. Hani bu siyasi bir soru. Nasıl karşılıyorsunuz? Yani şunu demek istiyorum. Sadullah Ergin ve Abdullah Gül de Tayyip Bey gibi ya kandırıldık biz FETÖ tarafından duygusundalar mıydı o zaman ve bugün? Yoksa yani bilerek mi?
Evet. Şimdi tabii bireysel olarak benim bu süreçte, 5 yıllık süreçte hepsi kayıtlı, PTT'de kayıtlı 1722 tane iadeli taahhütlü, ekinde DVD olan mektuplarım var. Kendi el yazımları yazdığım. Cumhurbaşkanı 1722 yarım maaşla yaklaşık 12-13 bin lira posta parası ödemişim 5 yılda.
1722 cezaevinden yazdınız.
Cezaevinden, Silivri'den, Hasdal'dan, hakim, savcı, gazeteci, iş adamı, STK başkanları, tabii öncelikle de bakanlar, siyasetçiler, 13 tane Cumhurbaşkanı'na var, 11 tane de başbakana var. Onların eşine, çocuklarına da var. Yani böyle bir kocanız var, bu kumpası biliyor, yargıda ve polisteki FETÖ tipi yapılanmayı biliyor ama buna engel olmuyor diye onlara da şikayet ettiğim, hepsini imzayla, özel kalemlerin filan imzayla aldığı, alındı tutanaklarının bize ulaştığı belgeler, PTT kayıtlarının hepsi sabit. Yani bunları bütün subay astsubay yaptı. Yani biz tabii eğitimli insanlarız.
Evet.
Onları bilen insanlarız. Benim yaptığım kadar olmasa bile onun yarısını, üçte birini herkes yaptı. Yani dünyayı ayağa kaldırdık. Hepsi İngilizce biliyor.
Evet.
Birleşmiş Milletler Haksız Tutuklamalar Kurulu lehimize karar verdi. Birleşmiş Milletler karar verdi yani. O yüzden Avrupa İnsan Hakları topa girmedi.
Hı.
Oraya karar verdi, ben girmiyorum dedi sonradan. Yani dolayısıyla bu mücadele her boyutta verildi. Delilleri önüne koyduk. Biz Başbakanı, Cumhurbaşkanı'nı ikna edemedik. Bu operasyonun arkasında FETÖ var diye, emperyalizm var diye. Aslında biliyorlardı. Ama FETÖ bunları aldattı, kandırdı. En büyük itirafı da biliyorsun yine Cumhurbaşkanı yaptı. İlker Başbuğ bunları bana anlatmıştı. Sıra size de gelecek demişti ama biz o zaman kale almadık, sıra bize de geldi demişti yani. Bunu biliyorsunuz kamuoyuna açık paylaştı.
Şey mi? Tayyip Bey mi dedi bunu?
Tayyip Bey paylaştı, evet, Tayyip Bey paylaştı. Yani keşke o zaman dikkate alsaydık diye. Ne zaman ki FETÖ, emperyalizm güç zehirlenmesine uğradı, iktidarı hedef seçti. Tabii o yolsuzluklar, usulsüzlükler, rüşvet filan dahil Aralık 2013 ve arkasından 15 Temmuz ihanetiyle iktidar uyandı.
Meclise yeni girmiştim 2015'te. AK Parti milletvekilleri, ya komutanım bunlar inançlı insanlar, namaz kılıyorlar, alnı secdeye giriyor. Senin imzanı niye taklit etsinler filan. Ben anlatıyordum tabii. Bunun neden asker
Yani hala uyanmamışlar yani.
uyanmamışlar, tehdidi bilmiyorlar. Ama 15 Temmuz'da kurşunu yiyip
Darbeden kaç ay önce? Darbeden kaç ay önce bu? Ya 2015'te darbeden, evet.
3-4 ay önce, 3-4 ay önce. Hatta 15 gün önce yani öyle. Darbede FETÖ ihanetini gördüler. Şehitler, gaziler verdik. Ya komutanım bunlar hainmiş, bunlar emperyalist uşağıymış. Günaydın dedik yani. Biz bunu size yıllardır anlatıyor, 10 yıldır anlatıyoruz. Ama kurşunu yiyince, ihanetin gerçek yüzünü, soğuk yüzünü görünce akılları başına geldi ama iş işten geçti. Ama burada tabii FETÖ'yle mücadele iktidarın en yumuşak karnı, ortak oldukları dönemlerin soruşturulmasını, suçların ortaya çıkarılmasını, yargıya teslim edilmesini kesinlikle istemiyorlar. Çünkü ortaklığı var.
Peki bu nedenle FETÖ ile mücadele akamete mi uğrayacak? Ya başarılı olamayacak mı FETÖ ile mücadele AKP'nin bu suç ortaklığı?
Sonuna kadar gidemeyeceğiz. Sonuna kadar gidemiyoruz işte ortada.
Hı hı.
Yani o hakim savcılar, o arabası altına zırhlı araç tahsis edilen Zekeriya Özler, yurt dışına kaçırılan Bayram Bozkurtlar, siyasetle irtibat noktaları köreltiliyor. Çünkü o zaman suça siyasetle iştirak ediyor. Siyasetçiler de iştirak etmiş oluyor. Zaten peşinde olduğumuz konu da bu. Yani siyasi destek olmasa hakim, savcı, polis müdürü ne yapabilir yani? Küt diye tayin çıkarırsınız, pasifize edersiniz, o görevden alırsınız.
Evet.
Hepsinin yetkisi var. Sonradan yaptılar bunu. Şimdi de yapıyorlar. Yani dolayısıyla iktidarla FETÖ veya FETÖ amaç birliği yapmasaydı Türkiye bunları yaşamazdı.
Evet. Evet. Komutanım çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu uzun bir mücadele, 11 yıl oldu ama devam edecek. Yani bir de suyun üstünden çıkıp yıllarca bize iftira edenler bizim onlara iftira ettiğimiz yönünde suç duyurusunda bulunuyorlar ya. Bu işin acı tarafı.
Evet.
Biz de bir hazırlık yapmıştık. İfade verdikten sonra bize iftira edenlerle ilgili bir suç duyurusunda bulunacağız. Bizim delillerimiz çok daha maddi, çok daha gerçekçi. İnşallah Cumhuriyet Savcıları gereğini yapar. FETÖ'ye yardım yataklık yapanları ortaya çıkarır ve Türk milleti adına hesap sorar.
Komutanım sizin alnınız ak, başınız dik. Sizi sorgulamaya kalkanlar, sizin hakkınızda suç duyurusu yapanlar mahcup ve utangaç bir şekilde <laughs> dolaşıyorlar kamuoyunun içinde. Çok geçmiş olsun tekrar.
Tabii bu konuda da en büyük güvencemiz sizin gibi aklı vicdanı hür gazeteci kardeşlerimiz.
Estağfurullah.
Yani tutukluyorlar, baskı geçmişte de oldu biliyorsunuz. Ama hep birlikte bu karanlıkları aydınlatacağız.
Hı hı.
100 yıl sonra da olsa Cumhuriyeti çocuklarımıza, torunlarımıza Temel ilkelere, kurucu ilkelere bağlı olarak teslim edeceğiz. Çünkü Türkiye'yi biz böyle almadık, böyle teslim edemeyiz diye düşünüyorum. Bu bizim en önemli, en vicdani görevimiz.
İnşallah, inşallah evelallah Atatürk'ün ülkesi, Atatürk'ün ülkesi olarak kalmaya devam edecek komutanım.
Evet. Almaya devam edecek.
Çok teşekkürler komutanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin.